Yapmaya, muhalefet yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da ziyaretlerimizi yapıyoruz. Ziyaretlerimizi en son Vahap Başkanıma gittik, ziyaret ettik. Bizi çok güzel ağırladı. Teşekkür ediyorum kendisine. Orada çok güzel bir sohbet oldu. Öyle ben Vahap Başkan'ı ilk orada gördüm. Ne bileyim yani sanki daha önceden çok tanışmışız, oturmuşuz, güzel çalışmış. Yani böyle bir samimiyet gördüm orada. Güzel de bir sohbet oldu. Çerkezköy İlçe Başkanımız ve ekibiyle gitmiştik. Orada sohbet arasında ben başkanıma şöyle dedim ki başkanım bu sohbetini işte genç yaşta Çerkezköy gibi kozmopolit bir yerde ikinci dönem belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Bir de normal işte sizin gibi arkadaşlar, yani başkanı ben ilk defa böyle kravatlı falan gördüm. O da şundan herhalde genel başkanı buradaydı Sayın Kılıçdaroğlu. Onun programından buraya geldi. Onun için de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Programını kesip buraya gelmesi de güzel bir şey. Bizi ne kadar sevdiğini, değer verdiğini gösteriyor arkadaşlar. Zorluklarla karşılaşıyor. Neler yapılıyor falan. O da kabul etti. Bugün randevulaştık. Kendisi burada. Ben onun sözü bırakmadan önce e, Genel Başkanımızın en son kitabı e, Sistemik Deprem kitabını kendisine hediye edeceğim. Bir de e, daha henüz hiçbir partinin e, hayata geçiremediği ama hep konuşulan güçlendirilmiş parlamenter sistem modeli e, bizim e, yaklaşık dört aydan beri de çıkmış sistemimiz bütün partilere de verilmiş. Başkanıma hem kitabı hem de bunu e, hediye edip ondan sonra sözü kendisine bırakacağım. Ben de sizin gibi merakla bekliyorum başkanım.
Teşekkür ederim.
Başkanım buradayız.
Recep Başkanım buradayız. Eyvallah, teşekkür ederim.
Başkanım buradayız.
Teşekkür ederim.
De e, buraya geldik. Bunu biraz önce yukarıda gazete arkadaşlarımızdan biri merak etti. Durumumuz budur. E, niyetimiz, hedefimiz yedi buçuk yıl oldu. İkinci döneminde yarısına gelmiş bir belediye başkanı olarak bugüne kadar yaşadığım yerel yönetimle ilgili yedi buçuk yıllık e, tecrübemi. Tabii ki bu işi çok daha uzun yıllar yapan, bizden çok daha tecrübeli abilerimiz, büyüklerimiz var. Ancak bugün bu davet bana kısmet oldu. Dolayısıyla bu davet için de Sayın İl Başkanıma teşekkür ediyorum.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Aslında otuz altı yaşında birinci dönem belediye başkanı olmuş e, birisiyim. Ancak Türkiye'de siyaset yaşının otuz altı yaşında bir belediye başkanının e, genç olarak ifade edilmesi, hatta ikinci dönemde kırk iki yaşında bir belediye başkanı olarak yine bir genç belediye başkanı e, olarak tariflenmemi aslında Türkiye'deki siyaset yaşının e, çok daha aşağılarda, genç arkadaşlarımızın, genç kardeşlerimizin çok daha erken yaşlarda bu mücadeleye başlaması ve e, bu mücadelenin yönetici e, pozisyonlarına gelmesinin eksikliği olarak yorumluyorum aslında. Dolayısıyla bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum, Çerkezköy doğumluyum. Ee, üniversite eğitimi, lise eğitimini İstanbul'da, üniversiteyi Ankara'da tamamladıktan sonra e, Çerkezköy'de esnaflık yaparken Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında iki bin iki yılından itibaren siyaset yapmaya başladım. E, iki bin iki yılından iki bin on dört yılına kadar Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında çeşitli kademelerde görev yaptım. Ve iki bin on dört yılında ön seçim, parti içi ön seçimle beraber seçilerek, e, iki bin on dörtte aday adaylığı, ardından adaylığı alarak, e, iki bin on dörtten iki bin on dokuz dönemine kadar birinci dönemde belediye başkanlığımı tamamladım. Ardından ikinci dönem seçime girdik. Daha, e, zorlu bir mücadeleydi. E, herkesin tarifiyle genç yaşta bu, bu mücadelenin içerisine girmiş, Çerkezköy gibi, e, önemli bir yerde, Tekirdağ'ın önemli ilçelerinden bir tanesinde bu görevi yapma, e, onuruna erişmiş birisi olarak ikinci dönem belediye seçimlerine girmek, yerel yönetimden, vatandaştan bir kere daha, e, onay almak zorlu bir süreçti. O zorlu süreci de tamamladık ve iki buçuk yılı yeni dönemin yarısında tamamlamış bir belediye başkanı olarak, yedi buçuk yıllık bir belediye başkanı olarak bugün sizlerle beraberim. Yedi buçuk yıl boyunca yaşadığımız kente nasıl katkı sağlarız, daha iyi noktaya nasıl getiririz, bunun mücadelesini verdik. Türkiye'de siyasetin keskinleştiği, son dönemde daha da keskinleştiği, kutuplaşmanın arttığı bir dönemde bugün neredeyse yerel seç-, yerel hizmetlerde dahi, e, o partiye başka, e, gözle bakıp bu partiye başka gözle bakan, e, seçimlerini ve değerlendirmelerini maalesef taraflı yapan, yapılan bir dönemde dahi belediye başkanlığı görevini, e, yapmanın kolay olmadığının altını buradan bir kere daha çizmek isterim. Çerkezköy nüfusu her geçen gün artan, Her yıl yüzde sekiz, yüzde dokuz civarında büyüme hızı gerçekleştiren Tekirdağ'ın ve Türkiye'nin en hızlı büyüyen, en hızlı göç alan ilçelerinden bir tanesinde belediye başkanlığı yapıyoruz. Göreve geldiğimde Tekir Çerkezköy nüfusu yüz on beş bindi. Seçime girdiğimde yüz yetmiş bindi. Bugün iki yüz bine yaklaşan bir Çerkezköy ilçemizde görev yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sadece yerel hizmetlerin değil, Tekirdağ'ın tamamı için bu kesinlikle böyle. Ancak sadece yerel bütçelerle, ilçe e, belediye bütçeleri, büyükşehir belediye bütçeleri dışında tabii ki e, devlet yatırımlarının da bu çerçevede aynı hızla e, artarak gelmesi gerektiği ilçelerden ve hatta e, bir Tekirdağ'dan bahsediyoruz. Yorumumu şöyle yapmak istiyorum. Yedi buçuk yıl tabii ki ilçe belediye başkanı olarak büyükşehirle yan yana, Büyükşehir Belediye'miz Kadir Başkanım'la yan yana çok ciddi işler yapmak, yapmaya çalıştık, mücadele ettik. Bugün Tekirdağ, Tekirdağ'ın ne eksikleri var, Çerkezköy'ün ne eksikleri var? Bu yaşadığım süreçte ne gibi sıkıntılarla e, paylaştım? Kısaca bunlardan bahsedeyim. Yaptığımız işlerde bugüne kadar ülkenin çeşitli yerlerine gittiğimizde, yurt dışında çeşitli yerlere gittiğimizde bakış açımızda artık bir yerel yönetici olarak geçmişte e, başka gözle baktığımız şehirler bugün şehircilik anlamında Türkiye'deki hangi illerde neler yapılmış, yurt dışında hangi iller ne işler yapmış bu gözle bakar olmuştuk. Dolayısıyla yedi son dönemde yaptığımız yatırımlardan evvel Türkiye'deki çeşitli illeri gezerken e, bugün Konya'ya, Kayseri'ye, Samsun'a, Eskişehir'e e, gittiğimde gözlemlediğim ve Tekirdağ iliyle mukayese ettiğim bazı durumlar var. Nedir bunlar? Bugün Tekirdağ maalesef Çerkezköy'den yola çıkarak söylüyorum, Tekirdağ'ın tamamını e, gözetleyen birisi olarak da söylüyorum. Bugün Tekirdağ maalesef Türkiye'deki e, devlet yatırımlarından çok eksik hizmet alan illerin başında geliyor. Bugün yüzde sekiz buçuk dokuz büyümeyle e, yaşadığım ilçede, aynı şekilde Tekirdağ'ın tamamında Türkiye'de görüp gözlemlediğim, bugün Konya'da, Kayseri'de, Samsun'da özenerek baktığım ciddi yatırımların maalesef Tekirdağ'da olmadığının, olmadığı gerçeğinin altını çiziyor olmamız lazım. Bunun için benim gördüğüm bazı e, işlere ihtiyaç var. Tekirdağ'da siyaset bugün Gelecek Partisi'ndeyiz. İktidar Partisi, Ana Muhalefet Partisi, Diğer bütün partilerle beraber siyasetin zamanında yapılması gerektiği, ancak siyasetin durduğu zamanda da Tekirdağ olarak yan yana gelmeyi beceremediğimizi düşünüyorum. Eğer bunu becerseydik bugün Türkiye'nin çeşitli illerine imrenerek bakmazdık. Eğer bunu becerseydik biz bugün Çerkezköy'de e, okul nüfuslarının, Tekirdağ'daki okul yetersizliklerinin, e, yetersizliklerini konuşmayan, bunun daha ötesindeki e, yatırımları alabilen bir manzaraya kavuşurduk. Bugün maalesef Tekirdağ bu anlamda siyasetinin ucunu hiçbir zaman bırakmayan, siyasetin bittiği anda yan yana gelip aynı masa etrafında Tekirdağ geleceği için karar verip bir araya gelip Tekirdağ e, özelinde maalesef bir araya gelemeyen durumdayız. Bu burada yaşayan insanlara, ilçemde yaşayan insanlara e, bir haksızlık olarak değerlendiriyorum. Yedi buçuk yıl belediye başkanlığı görevimde siyasetin, yerel siyasetle genel siyasetin birbirinden bambaşka iki e, siyaset dalı olduğunu öğrendim. Biz belediye başkanı seçildiğimizde ilk dönemde özellikle e, Çerkezköy'ün tamamına e, hizmet eden, vatandaşa o anda siyaseti bir kenara bırakan gerçekten ve e, ilçenin beklentileri nelerdir? İlçenin, ilçede yaşayanların beklentileri nelerdir? Sadece bunlara yoğunlaşan bir e, süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla belediye başkanlığı bu anlamda siyasetin dışında e, gibi değerlendirdik biz e, bugüne kadarki görev süremiz boyunca. E, ve genel siyasetin dışında bir süreci olduğunu da e, bir kere de altını çizeyim. Önümüzdeki süreç, yani önümüzde iki buçuk yıllık bir görev süresi var. Ve iki buçuk yıllık görev süremizde e, geri kalan süreçte biz de neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz bu düşünceyle yol alıyoruz. Bugün e, iktidar partisi var, muhalefet partisi var, muhalefet partilerimiz var. Bunun il başkanları var, yöneticileri var. yedi tane milletvekilimiz var. on bir, on iki tane belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı dahil bir masa etrafında Tekirdağ adına oturabilmeliyiz. Bunu yapabilmeliyiz. Bunu yaparsak Tekirdağ belli bir noktaya gelecek. Bugün Tekirdağ'ın eksiklerini yerel yönetici olarak gördüğüm eksiklerden bir tanesini daha anlatmam lazım. Bunu defalarca anlattım. Altını çizerek e, defalarca çeşitli yerlerde söyledim. Burada bir kere daha tarif etmiş olayım. Bugün yerel yönetimlerin ilçe belediyesinin var. Ancak Büyükşehir Belediyesi'nin, ben de Büyükşehir Belediyesi'nin bir meclis üyesi olarak da bunu e, konuşup ifade ediyorum. Bugün Katma değer vergisinden büyükşehir bütçelerine aktarılan bir rakam var. Bugün Tekirdağ içerisinde sanayi kuruluşu, Tekirdağ içerisinde olan, özellikle Çerkezköy'de bir sanayi kentinde yaşayan birisi olarak bunu ısrarla talep eden birisiyim. Bir sanayi kentinde yaşıyorum. Sanayi işletmesi Tekirdağ sınırlarında, Çerkezköy sınırlarında, fabrika Çerkezköy'de, işletme, istihdam Çerkezköy'den, Tekirdağ'da yaşayan vatandaşların istihdamı var. Buranın vatandaşlarının istihdamıyla Tekirdağ topraklarında bir sanayi kuruluşu, buranın havası, buranın yeraltı kaynakları, buranın çevresinin etkilendiği Tekirdağ'da sadece, sadece ve sadece e, vergi dairesi İstanbul'da diye bunun tamamının e, katma değerinden hangi vergi dairesi İstanbul'un e, sebeplendiği bir durum yaşıyoruz. Yani sanayi kuruluşu burada, ceremesini Tekirdağ'da yaşayanlar çekiyor, kaymağını İstanbul'da oturanlar yiyor. Biz bunu ısrarla belki de eksik yapıyoruz. Bugün bir e, yedi tane milletvekilimiz var. Meclis başkanımız bugün bu görevde. Çok önemli bir görevde. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Sözcüsü Faik Öztrak bugün Ana Muhalefet Partisi'nin önemli noktasında. Diğer milletvekillerimizle beraber bir masanın etrafında toplanarak sadece bu sorunu çözsek bu Tekirdağ her yıl iki yüz elli milyonluk ekstra bir yatırım demek. iki yüz elli milyonluk yatırım ne demek? Bunu kabaca söylüyorum. En az iki yüz elli milyonluk bir kaçaktan bahsediyorum. Ceremesini Tekirdağ'da yaşayan vatandaşın çektiği, oradaki yerel yöneticilerin çektiği, ancak kaymağını İstanbul'un aldığı ya da hangi ildeyse vergi dairesi onun aldığı bir kaçaktan bahsediyorum. Bu kaçağın, sadece bu kaçağın bedeli yıllık en az iki yüz elli üç yüz milyonluk bir yatırım eksiği Tekirdağ. Bu ne demek? Bugün bir spor salonunun maliyeti yirmi milyon. Bu sene Tekirdağ'ın on bir ilçesine on bir tane yeni spor alanı demek. Bir sonraki sene Tekirdağ'ın tamamına e, kültür merkezi demek. Ya da aklımıza gelecek eksik ne yatırımsa o demek. Şimdi biz bunu maalesef çözemiyoruz. Neden çözemiyoruz? Bir araya gelemediğimiz için, aynı sesi çıkaramadığımız için çözüyoruz. Umut ediyorum Tekirdağ bu noktada bir araya gelmeyi öğrenebilecek. Bunu defalarca e, Konuşmamız lazım. Bunu benim konuşmam lazım, bunu sizin konuşmanız lazım. Bunu bu şehirde yöneticilik yapan, milletvekilliği yapan, belediye başkanlığı yapan, il başkanlığı, ilçe başkanlığı yapan herkesin konuşması lazım. Bu bir günde bir yasa, yasal düzenleme ile hiçbir e, şeye mani kalmadan Tekirdağ'ın geleceğine atılacak bir adımdır. Umut ediyorum ve bu ve bunun gibi noktalarda biz bir araya gelmeyi, yan yana durabilmeyi e, başarabiliriz.
Halkın bu görüşüne ne diyorsunuz?
Yakıştıranlara teşekkür ediyorum. Çerkezköy Belediye Başkanıyım. beş yıllık görev sürem var. iki buçuk yılını geçirdim. Şu anda sadece Çerkezköy'ün e, sorunlarıyla, Çerkezköy'deki hedeflerimizle uğraşıyorum. E, bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok abi.
Aday gösterilirseniz başkanım ne dersiniz?
Ama olasılıklar üzerine konuşmuyorum. Çerkezköy Belediye Başkanıyım. Vakti zamanı gelir, o şartlar oluşur. O zaman bu soruları tabii ki sorarsın. Ama şu anda böyle bir ne gündem var, ne böyle bir e, benim de böyle bir durumum var.
Köye gönderiliyor çocuklarımız.
Evet.
Yani bunun için bir projeniz var mı yoksa sürekli orada mı kalacaklar?
Şöyle, Çerkezköy bakın beş yıl evvel e, ikili eğitim yapan, üçlü eğitime doğru gitmeye çalışan bir süreci yaşıyordu. E, geçmiş dönem yeni emekli olan kaymakamımızla beraber el birliğiyle çok ciddi yatırımlar yapıldı. E, ve Çerkezköy'de çok ciddi hayırsever, Büyükşehir Belediye'miz, Çerkezköy Belediyesi'nin yer tahsisleriyle beraber çok ciddi yol alındı. E, şu anda meslek lisesi yine e, Veliköy'deki meslek lisesine taşınıyor.
Ya orası biraz
Yerini Çerkezköy Belediyesi teslim etti. on dört bin metrekare O S B'nin kıyısında bir alanı. Veliköy O S B ile beraber el birliğiyle yaptık, bitirdik. Şu anda mevcut endüstri meslek lisemizin maalesef e, deprem dayanıklılıkları altı binanın bir bina sağlam çıktı, geri kalan altısı kötü durumda çıktığı için yıkılıyor, yeniden yapılacak. Dolayısıyla yapıl-, yeniden yapılana kadar taşıma devam edecek.
Bu sene sürekli oradalar o zaman, değil mi?
Bu sene oradalar. Umut ediyorum hızlıca bir iş olur da seneye yetişirler diye düşünüyorum. Bravo.
Çerkezköy Belediyesi borç yönetim e, konusunda Trakya'da, yani bildiğim kadarıyla Trakya'da ön planda başarılı belediyelerden. E, bunu nasıl başarıyorsunuz? Hem yatırım yapıyorsunuz, hem borç yönetiminde borçlarınızı azaltıyorsunuz. Diğer belediye başkanlarına ne gibi tavsiyeleriniz var?
Teşekkür ederim abi. Şöyle ifade edeyim. Bir paralar ödenmemiş, isteyen de çıkmamış. Biz göreve geldik. Beş ay sonra bu paralar bizden istenmeye, öde e, baskısı gelmeye başladı. Dolayısıyla biz o dönemde o borcu yapılandırdık ve ödemeye başladık.
Geldiğimiz noktada, yani bugünler adına söylüyorum, bugün Çerkezköy Belediyesi geçmiş dönem bütün borçlarını temizlemiş. S G K borçlarını, vergi dairesi borçlarını, piyasa borçlarının tamamını temizlemiş. Ve e, geçen sene sorsaydınız bütün bütçenin yüzde onu borçlu de, derdim. Bugün neredeyse borcu olmayan bir belediye durumuna geldik. Şimdi tabii ki bunun için bazı kararlar alındı. Ee, belediye gele, belediyenin yatırım programları buna göre planlandı. Daha planlı bir çalışma ortaya koyduk. Ee, bütçemizi buna göre ayarladık. Tabii ki bazı noktalarda e, son yedi yıllık dönemde e, bazı tasarruflara gittik. Özellikle personel e, noktasında çok bonkör davranmadık. Personel maaşları belediyenin çok ciddi üzerindeki yüklerden bir tanesidir. E, bu noktalarda çok ciddi kendimizi tuttuk. Belediyenin gerçekten ihtiyacı e, kadar personel çalıştırmaya çalıştık. Fazla personellerimizi, yani yeni e, personel alırken bonkör davranmadık. Bunu kastetmeye çalışıyorum. Bu ve bunun gibi e, durumları doğru yönettik ve bu noktaya kadar geldik. Yani altı yıl, yedi yıl evvel batakta, borç batağında bütçesinin yüzde yüz yirmisi. Şöyle ifade edeyim, bizim bugünkü bütçemiz iki yüz milyon. Bütçenin yüzde yüz yirmisi ne demek? iki yüz elli milyon demek. Bugün bütçem iki yüz milyonsa iki yüz elli üç yüz milyon borcu olan bir belediyeden bahsediyorum o günkü rakamlarla. Bugün iki yüz milyon bütçesi olan, borcu olmayan, yatırım kabiliyeti olan, e bugün iş yapacağım zaman e, kredi alabileceğim, uzun vadeli krediler için özel bankaların dahi kredi e, vermek için e, görüşme yapabildiği bir duruma gelmiş belediyeden bahsediyoruz. O yüzden e, planlı çalışıyor olmamız lazım. Gelir bütçesini doğru ayarlıyor olmamız lazım. Belediyenin nerede tasarruf yapacağını, nerede yatırım yapacağını biraz daha üzerine düşer, düşerek, biraz daha e, üzerine kafa yorarak yapılırsa bunu herkesin başarabileceğini düşünüyorum.